Baba, yüzüme simli makyaj yaptırabilir miyiz?
Kızım, daha sonra yaptırsan.
Ya baba lütfen ya.
Peki kızım.
Merhaba, buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba abla, biz bu simli makyajdan yaptırmak istiyoruz da.
Tabii güzelim, yaparım, gel.
Ama şey,
Ne oldu beyefendi?
fiyatı ne kadar?
yüz lira fiyatımız.
Ya bende o kadar yok, kusura bakmayın. Kızım hadi gidelim.
Hayır hayır, durun durun. Bugün yüzüncü kişiye özel makyajımız ücretsiz. Siz de yüzüncü kişisiniz, buyurun.
Yaşasın!
Hadi gel küçük prenses, yüzüne makyaj yapalım.